Bugün birlikte size Rare animasyon hilesini göstereceğim. Arkadaşlarım çok istedi, tabi vermeden onlara yapacağımı söyledim. İlk öncelikle bu videoda olduğumuzu yazalım. Öyle yine klavyem çok sinir bozucu. Shine. Ve videodayım. Videodayım. Mouse'umuzu alabilir miyim? Kaydetmiyor. Ve çıt kırıldım. Evet. İlk öncelikle yüksek skorlara giriyorsunuz. Bu arada bu hilenin ban yeme riski falan yok. Kaç yıldır olan bir hileymiş bu. Bu animasyonlara geliyorsunuz yüksek skorlardan. Ancak normal animasyon bölümündeki çok satanlarda bulamazsınız. Yavaş yavaş yüklenmesini bekleyerek geriye doğru gidiyoruz. Bu kıza destek olun arkadaşlar. <laughs> Geçen videolarda hesabını güzelleştirmiştim. Tanırsınız bazılarınız. Bir tane rare şey var arkadaşlar. Bu da birçoğumuzun istediği olan Blow Kiss animasyonu. Ben bu yüzden herkese rahatlıkla Blow Kiss veriyorum şu anda. Geçiyoruz, geçiyoruz. Fiyatı tam 500 lira arkadaşlar. Bence bir rare animasyona göre acayip ucuz. Arkadaşlar 20'lerde doğru yavaş yavaş gelecek. Ve kiss, hayır bu değildi. Bize blow kiss lazım. Blow kiss rare. Evet, az kaldı, yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi Blow Kiss sarımız.
Evet, görmüş olduğunuz gibi 500 SC'ye Blow Kiss animasyonu. Bakın, Blow Kiss satın alıyoruz. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi glitchsiz, uğraş gerektirmeyen bir sonuç sonunda Blow Kiss animasyonumuz oldu. Şimdi başka şeyler de vardır, rare animasyonlar. Sizin için bakacağım. Benim istediğim bir tane daha animasyon vardı arkadaşlar. Onu da alayım. Onu bulamamıştım daha önce. Bu arada bu animasyonu rare diyenler var ama değil. Angry Director istiyordum ben. Angry Director. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi rare bir animasyonunuz olsun istiyorsanız tek yapmanız gereken yüksek skorlardaki animasyonlar bölümüne tıklamak. Umarım video size yararlı olmuştur. Rare hesap açanlar için güzel bir taktik videosu oldu. Neyse, bay bay.